Merhaba değerli Avrupa Günlüğü izleyicileri. Bu hafta öncelikle e, Avrupa Birliği'nin e, bu haftaki siyasi ve diplomatik gündemine bakacağız. Sonrasında yeni bir rapor açıklandı. Almanya'da yabancı düşmanlığının arttığına dair buna bakacağız. İngiltere'deki e, toplu grevlere e, ayrıca değineceğiz ve zamanımız kalırsa yeşil köşemizde var. Evet, e, Avrupa e, birliği gündemine bir bakacak olursak, geçen hafta ayrıntılarıyla konuşmuştuk. AB Komisyonu Macaristan'ın hukukun üstünlüğüne ve yargının bağımsızlığına zarar veren uygulamaları yüzünden bu ülkenin payına düşen kurtarma paketini askıya almayı görüşüyordu. 24 Kasım'da Avrupa Parlamentosu Macaristan'ın reformları yapmadığı gerekçesiyle e, bu yardımların askıya alınmasını e, gerektiğini e, gerektiğine ilişkin bir kararı kabul etti. Komisyon bu konudaki son kararını 30 Kasım'a kadar erteledi ama sızan bilgilere göre 7,5 milyar e, avroluk e, yardım e, paketini onaylayacak. Ama e, Yargı bağımsızlığı garanti altına alınana kadar, yani özellikle 27 Maddelik Reform Paketi tam uygulanana kadar yaklaşık 5.8 milyar avroluk bir başka paketi Covid Kurtarma Paketini göndermeyecek. Bu konudaki son kararı aslında üye ülkelerin hükümetleri 19 aralık tarihine kadar e, verecekler. Öte yandan Orban AB'nin önceliklerinden biri olan Ukrayna'ya 18 milyar avroluk ortak yardım e, yardımı e, veto etmeye de hazırlanıyor. Bu konuda e, sinyaller de verdi ama henüz bu konudaki tutumu da tam anlamıyla açıklığa kavuşmuş değil. Öte yandan AB'nin bu hafta gündeminde ayrıca Çin bulunuyor. AB Konseyi Başkanı Charles Michel e, perşembe günü Çin'e gidecek. E, Xi Jinping görüşecek. Konuşulacak konular arasında jeopolitik durum, ticaret ilişkileri ve iklim değişikliği gibi konular bulunuyor. Ayrıca Tayvan ve insan hakları konusu da e, gündeme gelecek. Brüksel'de ise e, e, parlamento üyeleri Avrupa Merkez başkanı, e, Merkez Bankası başkanı Lagarde'ı davet edecekler ve ekonomi deki gidişatı soracaklar. Öte yandan Macron da bu hafta içinde Amerika'ya gidiyor. Özellikle e, gene bu konuda değinmiştik. Ağustos'ta bir yasa kabul edilmişti. ABD'de buna göre yenilenebilir enerji ve elektrikli e, araçların kullanımında e, gereken teçhizat Amerika'da üretiliyorsa e, büyük subvasyonlar geliyordu. Bu da tabii özellikle Avrupalı araç e, üreticilerini çok endişelendiriyordu. Dolayısıyla Macron'un Biden'dan bazı istekleri olacak. Eğer bunlar bu görüşmede de karşılanamazsa Avrupa Birliği, ABD arasında bir ticaret savaşları döneminin başlayabileceği düşünülüyor. Evet Almanya'da bir rapor yayınlandı değerli izleyiciler Leipzig Üniversitesi'nde yürütülen bir Çalışmanın sonucunda yayınlandı bu rapor ve bu rapor Almanya'da yabancı düşmanlığının artmakta olduğunu ortaya koydu. Pandemi ve Ukrayna Ukrayna Savaşı toplumda güvensizliğin daha da yayılmasına, yaygınlaşmasına neden olmuş. Almanya'da aşırı sağ ve demokrasi karşıtı e, yaklaşımlar ne kadar yaygın? Bu çalışma aslına bakarsanız temel olarak bu soruya e, cevap arıyor. Bu sene açıklanan sonuçlar e, hem iyi hem kötü e, haberler barındırıyor. Aslında bu araştırma e, uzun yıllardır iki yıllık aralıklarla sürekli e, yapılıyor. E, bu son rapora göre e, Almanya çapında aşırı sağcı söylemlere rağbet özellikle de Doğu Almanya'da aslında azalıyor. Doğu Almanların yalnızca yüzde iki'si Nazi ideolojisi bağlamında bir aşırı e, sağcı dünya görüşüne sahip e, çalışmanın e, direktörlerinden bir tanesi 2001 yılında bu oranın yüzde on olduğunu söylerek bu iyi haber ancak resmi sadece e, resmi sadece e, bir yarısı dedi Zira aynı zamanda Almanlar arasında farklı olarak algılanana karşı öfkenin de e, arttığı belirtiliyor Çalışmaya göre Doğu Almanya'da yabancılara açıkça düşman olanların, olanların sayısı oranı daha doğrusu yüzde 27'den 31'e yükselmiş durumda. Bu dönem bu oran e, Batı Almanya'da yüzde 13 yüzde 12,6'ya düşmüş. Her 5 Doğu Almandan ikisi Almanya'nın yabancıların etkisiyle bozulduğunu düşünüyor. Batı Almanya e, Almanlar arasında bu oran halkın dörtte birine ulaşmış durumda. Bunlar oldukça e, yüksek rakamlar tabii. Araştırma ön yargılar ve yabancılara yönelik ne, e, nefret e, e, motiflerinin e, son dönemde öne çıkmaya başladığını, klasik düşman imgelerinin ise Müslümanlar, Yahudiler ve e, Romalılar, Roma toplulukları e, olduğunu ortaya koyuyor. Bunun yanı sıra feminizm karşıtı söylemlerde de artış gözlemlenmiş rapora göre. Örneğin katılımcıların yüzde %27'si kadınların taleplerinin çok taleplerinde çok ileri gittiğini hadlerinin bildirilmesi durumunda buna şaşırmamaları gerektiğini düşünüyorlarmış. Bunlar herhalde erkeklerdir diye düşünüyorum. Korona pandemisi esnasında toplumda oluşan kutuplaşma da devam ediyormuş. Pandemiye otoriter yaklaşımların yalnızca komplo teorilerinde teorilerine inananlarda değil, toplumun daha geniş kesimlerinde de görüldüğü saptanmış. Korona önlemlerini ve özellikle aşıyı destekleyenler arasında da. E, otoriter tepkiler görmek mümkün. Örneğin aşısızlar ve önlemleri e, ihlal edenler öfkenin e, hedefinde olanlar. Olumlu tarafı ise e, komplo e, mentalitesine sahip olanların oranında büyük bir düşüş gözlemlenmiş. 2020 yılında 20 yılında bu oran %38.4 iken 2022 yılında 25'e kadar e, gelirlemiş. Ee, öte yandan Alman toplumundaki benzer bir bölünme ve kutuplaşma Ukrayna Savaşı konusunda da e, gözlemleniyormuş. Açıkça e, savaş yanlısı sesler çok olmasa bile e, bir yanda e, Ukrayna'ya e, Ukrayna silah sevkiyetini destekleyenlerin ve diğer yanda e, Rus sempatizanların çeşitli otoriter e, eğilimlere sahip oldukları, sonucuna varılmış. Öte yandan Britanya'da toplu grevler hızla yaygınlaşıyor. Ülkede bu yıl özellikle yaz aylarında itibaren on binlerce işçi ücret artışlarının hayat pahalının gerisinde kalmaması talebiyle işi bıraktı ve her gün yeni grev kararları açıklanıyor. Günlük hayatta grevler tren seferlerinin, kamut taşımacılığının, Posta ve sağlık hizmetlerinin, okulların, çöp toplama hizmetlerinin, mahkemelerin işleyişini önemli ölçüde aksatıyor. Bazı sendikalar tarihlerinde ilk kez ya da onlarca yıldır ilk kez gene grev kararı alıyorlar. Ülkede enflasyon %11 ile son 40 yılın en yüksek düzeyinde ve tabii grevlerin en önemli nedenlerinden biri. Toplu pazarlık masasında önerilen ücret artışlarının enflasyonun çok gerisinde kalması e, tabii önemli bir faktör bu e, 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 grevlerde. Ama bunun dışında da nedenler var. E, mesela çalışma ve emeklilik koşullarında özellikle Brexit sonrasında yani AB'den ayrılma sonrasında e, birçok e, gerileme var. E, e, oluştu. Bu da anlaşmazlıklara yol açıyor. İşçiler adına e, işverenlerle e, toplu pazarlık yürüten sendika temsilcileri e, tatmin edici bir teklif alamıyorlar çoğu kez ve bu nedenle de e, bir grev oylaması yapıyorlar ve o iş yerinde e, greve gidip gidilmeyeceğine de bu şekilde işçiler karar veriyor. Britanya yasaları ayrıca işçilerin işveren üzerinde grev dışında başka yöntemlerle de baskı koymalarına olanak tanıyor. Ee, mesela fazla mesai reddedebiliyorlar. Doktorlar, sağlık çalışanları işleri e, tamamen e, durdurmayı e, göze alamıyorlar. Hayatları tehlikeye atacağı için ama başka e, iş kollarında bu geçerli değil. Greve giden e, işçi ve greve gidilen toplam iş günü sayısı e, son 3 yıldır sürekli artıyor. E, 2019 yılında mesela İngiltere'de işçilerin e, bir ay içinde e, ülke çapında e, greve çıktıkları toplam gün sayısı 19.500'dü. Tabi bütün e, e, farklı kollar, iş kolları buna dahil oluyor. Devlet İstatistik Kurumu verilerine göre bu sayı 2022 sayısında 87 bini geçmiş durumda. Bugünlerde Kamuoyun'un dikkatlerini üzerine toplayan grevlerden bazıları ise şunlar: Hemşirelerin örgütlü olduğu Sendika mesela tarihinde ilk kez greve gidiyor. Ee, Aralık ayının 15 ve 20'sinde greve çıkma kararı alındı. Ama acil bakım ücret hizmetleri sürecek. Aslında trenle seyahat Haziran, Haziran ayından bu yana sık sık e, demir yollu çalışanlarının grevleri nedeniyle aksıyor. Ee, sendikalar, sendikalar'da örgütte on binlerce demiryolu yolu işçisi yaz başından beri birer günlük grevlere gidiyorlar. Son olarak 13, 14, 16, 17 Aralık ve ayrıca 3, 4, 6 ve 7 Ocak tarihlerinde greve gideceklerini de şimdiden açıklamış durumdalar. Kraliyet Posta Hizmetleri çalışanları da Ağustos ayından beri çeşitli günlerde e, e, grev yaptılar ve 10 e, grev tarihi de açıkladılar. İletişim telekom e, sektörü e, çalışanları da 30 yıldır ilk kez Temmuz ayında greve gittiler. Ağustos ve Ekim'de de çeşitli günlerde grevlerini sürdürdüler. Ülke çapında 150 kadar üniversitede e, çalışan akademisyenler de dahil buna binlerce kişi grev kararı aldı ve bu hafta ve gelecek hafta ilk kez üçer günlük üst üste grevlerini yapacaklar. Havaalanlarındaki yer e, görevleri de e, üç 3 günlük grevlerini 18 Kasım'da başladılar özellikle Noel zamanında. Onlar da grev yapacaklar. İskoçya'da da orta öğretim kurumlarında çalışan çalışanlar 24 Kasım'da 40 yıldan sonra ilk kez greve çıktılar. Yüzde onluk bir ücret artışı e, talep ediyorlar. E, kamuoyunda da aslında grevlere karşı bir destek var. E, bu konuda anketler yapılıyor. Yaz başından e, bu yana. Son olarak Ekim ayında yapılan bir ankete göre katılımcıların yüzde %60'ı grevleri desteklediklerini söylüyorlar. Grevlere karşı olanların oranı ise %33. En çok hangi sektörde çalışanların grevlerini destekledikleri sorulduğunda başta doktorlar, hemşireler ve öğretmenler sayılıyor. Öte yandan başbakan Rishi Sunak zor zamanlarda olduklarını belirterek, özellikle kamu sektöründe çalışanlara zam bekledikleri oranda zam yapılmayacağını işaretini verdi. Merkez Bankası da topa girmiş ve istedikleri zam işçilere verilirse bu enflasyonu körükleyecekler. Şirketler bunu karşılayacak, karşılamayacaklar. Hizmetlere ve üretimlerine zam yapacaklarından bir kısır döngüye gireceğiz gibi bir açıklama yapmış. Bunu da göreceğiz ama umarım bu grevler demir yumurtla yönetilen Türkiye gibi ülkelerde de artık Gündeme gelir ve böylelikle e, hayat pahalılığından gerçekten müzdarip olan e, kesimler bir nebze olsun e, rahatlama imkanı bulmak için mücadele edebilirler. Bu hafta Avrupa Gündüğü'nü burada bitiriyorum. Gelecek hafta görüşmek üzere. Hoşçakalın.